Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Hakan Çelik. Şu anda bambaşka bir ortamda bulunuyorum. Sis iyice çöktü. Karla karışık yağmur var ve bulunduğum yer Bursa Uludağ, Türkiye'nin en önemli ve en köklü kış sporları merkezlerinden biri. Size bahsetmek istediğim araç, yanımda gördüğünüz eski model. Eski modelden yeniye doğru sizi götüreceğim, Alpine. Ama Alpine markasının ne olduğunu birkaç cümleyle anlatarak başlayayım isterseniz. Türkiye'de hepinizin ve hepimizin çok yakından bildiği Renault markası, Dacia ve onunla birlikte Alpine markasını da Türkiye'de MAİS temsil ediyor. Alpine ülkemizde çok kısa bir süre içinde satışa sunulacak olan efsane Fransız spor otomobil üreticisi olan markanın adı, otomobilleri. Eski modelden itibaren, 252 beygirlik modelden itibaren ben sizi yavaş yavaş biraz bana doğru yaklaşalım ve ön tarafa doğru gidelim. Bu görmüş olduğunuz mavi otomobil bir önceki versiyonda 252 beygir gücünde. Şimdi bakın şurada arkada podyumdaki turuncu otomobile doğru yaklaşalım. Biraz daha kameraman arkadaşımın bana yaklaşarak hızlı bir şekilde gelmesini rica edeceğim. Ben bu otomobili anlatacağım size. 300 beygirlik otomobile doğru ben sizi götürüyorum. Ama yürümeye devam ederken size şundan bahsedeyim. Bir kere İtalyanların sizin de çok iyi bildiğiniz gibi dünyada spor otomobil üreten ve otomobil kültürü gelişmiş olan bir takım ülkeler var. Bunlar hangileri? Almanlar, hepimizin bildiğimiz o markalar. İtalyanlar, çok iyi biliyoruz. İngilizler, bunlar da spor otomobiller konusunda çok başarılılar. Bir de Fransız ekolü var. Fransızlar da çok önemli yarışlar düzenliyorlar. Bugüne kadar hepimiz biliyoruz bu yarışları. Özetleyeceğim, anlatacağım ama Alpine markasının da bir Fransız markası olduğunu, 1950'li yılların ortalarında bir motor sporları tutkunu tarafından ortaya atıldığını, kurulduğunu ve inşa edildiğini, günümüzde de Renault grubunun markalarından biri olduğunu hatırlatayım.
L'embrayage, le circuit de refroidissement, la direction des Renault 12 ou 16 qui équipaient les Alpines ont tenu. Ce n'est pas le moindre aspect de cette éclatante victoire.
Bu otomobil ve bu marka, biraz daha yaklaşarak podyumun üzerine çıkalım ve bakın karlar altındaki, ben size bu otomobili anlatmaya başlayayım. Ama bir taraftan da motor sporları geleneğindeki önemini hatırlatayım size. Karlar bu arada turuncu otomobilin üzerine de çok yakıştı. Ve bakın gördüğünüz gibi S modeli bu. 300 beygir gücünde olduğunu bir kere daha hatırlatıyorum. Şimdi Fransa'da birçok önemli yarışlar var biliyorsunuz. Şimdi Le Mans gibi, Tour de France gibi ve bir taraftan da Formula daha küresel bir yarış. Bu yarışların bugüne kadar her birinde rol almış olan ve 1973 yılında da zaferle, bu yarışları zaferle Dünya Şampiyonası'nda birinci olmuş olan bir marka. Hem Formula'da hem de diğer yarışta temsil edilen benim bildiğim kadarıyla tek marka. Bir önemli özelliği daha var. Spor otomobillerin genellikle <clears throat> sınırlı sayıda üretildiğini ve böyle kolay kolay da alınamadığını hatırlatmak istiyorum. Çünkü bir koleksiyon niteliğindedir bu araçlar. Bu otomobilden 4000 tane üretiliyor yılda. Yani çok az sayıda. Dolayısıyla aslına bakılacak olursa her bir aracın da bir tür koleksiyon niteliği var. Türkiye'de ne kadar satılabilir? Bunu kestirmek zor ama tabii ne kadar kontenjan ayrılacağını Türkiye'ye göreceğiz. Benim tahminim bütün ömrü boyunca, yani bu önümüzdeki birkaç sene içinde toplam 200 civarında bir aracın satılabileceğini düşünüyorum. Yani yılda belki de 20-25 aracı görebiliriz ama bu verileri tekrar yetkililerden aldığım bilgilerle konfirme edeceğim ve size aktaracağım. Tasarım özelliklerine bir bakalım, yaklaşalım, yaklaşalım lütfen. Bakın siz önden bir görün. Otomobilin 1960'lı yıllardaki tasarım çizgisi modernize edilerek günümüze ulaşmış durumda. Bakın ön panel tasarımına, bu bir safkan yarışçı olduğu için ama bir yani normal klasik de bir otomobile benzeyen bir araç olduğu için iki tutkuyu da bir araya getiren bir model. Şöyle yandan da bakın size göstereyim. Kocaman frenler, Alpine yazıları, burada çok güzel bir jant tasarımı. Bakın Alpine logosunun A'sını burada görebilirsiniz. Şöyle arkaya doğru gittiğimde de teknik özelliklerinden size motor özelliklerinden de bahsedeceğim. Onları da anlatacağım. Şöyle yaklaşalım. Buradan daha rahat çekebileceğimizi düşünüyorum. Bakın otomobilin çok karakteristik tasarım özelliklerinden biri de şuraya dikkat edecek olursanız egzoz çıkışı ne kadar hoş değil mi? Tek egzoz, kocaman bir görüntü ve burada dikkat ederseniz mavi, beyaz ve kırmızı, yani bunlar Fransa'nın ulusal renkleri. Kimi zaman koltuğun üzerinde, kimi zaman emniyet kemerinin üzerinde, burada da plakalığın üzerine yerleştirilmiş ve otomobilin adı ve model tipi burada bakın yazılmış durumda ve spoiler'ı görüyorsunuz. Son sürat, teknik özelliklerini ana hatlarıyla da size anlatacağım. Ama Acaba başka bir otomobilin önüne giderek mi anlatsam? Burada çünkü farklı renkte otomobiller de var. Evet, burada dört farklı renkte araçlar var. Bilmiyorum siz hangi rengi beğeniyorsunuz? Bir yaklaşalım ve siz lütfen renk tercihinizi bana söyleyin. Bakın bu spor otomobiller çok canlı, çok dinamik ve sıra dışı renklere sahip olabiliyorlar. Burada bir koyu renk, fümeye benzer bir gri var. Tabii şu an sis olduğu için siz onu çok göremeyebilirsiniz. Bir mavi var. Bu da lansman rengi ve en popüler renklerinden bir tanesi. Çok güzel bir koyu bir yeşil var. Bu da çok güzel. Ve de burada bir tane turuncu renkte Alpine var. Ben bu lansmanla birlikte bu aracın Türkiye'de de, yani bütün dünyada meraklıları var, bütün dünyada bilenlerin sayısı az değil ama Türkiye'ye Oyak grubu bünyesindeki MAİS tarafından getirilmesiyle beraber tabii çok önemli ve ciddi bir otomobil grubunun güvencesiyle gelmiş olacak. Dolayısıyla yani ben böyle bir otomobil satın alırsam parça sorunu yaşar mıyım? İkinci elde problemler olur mu? Efendim servisle ilgili sıkıntılar yaşar mıyım gibi soru işaretleri insanların aklına gelebilir ama büyük bir ve ciddi bir otomobil grubu tarafından Türkiye'de OYAK'a bağlı MAİS tarafından temsil edildiği için ve bu marka bir taraftan Renault'u ve Türkiye'de Dacia'yı da temsil ettiği için böyle bir endişe ve böyle bir kaygının olmaması gerekir. Parantez içinde bu bilgiyi paylaştım ve size burada dört renkten araçları gösterdim. Şimdi biraz teknik özelliklerini anlatacağım. Bir başka aracın önüne geçelim. Otomobilin sahip olması beklenen önemli özelliklerden bir tanesi çevik, dinamik ve atak olmasıdır. Bunu sağlayabilmenin yollarından biri de aracın ağırlığını hafifletmektir. Bu yaklaşık 1100 kilogram ağırlığında bir araç. Bu çok önemli bir şey. Ve bakın her bir parçanın ağırlığı tabii önemli olduğu için koltuklar bir otomobilin içinde en fazla ağırlık tutan şeylerden biridir. Bu aracın Sabelt koltukları var ve ağırlığı neredeyse bir bisiklet kadar, 13 kilogram. Dolayısıyla bu da toplam ağırlığa etki eden bir şey. Siyah renkte bir araç bu. Ve bakın fren kaliperlerine, içi de sarı, güzel bir kontrast renk oluşturmuş. Şöyle siz yandan da görün. Hatta ben size içini açacağım şimdi, içini göstereceğim. Bakın, yaklaşalım. Ben size şöyle bir içini göstermek istiyorum. Bakın şuradaki detaylara dikkat edin. Buraya bir Fransız bayrağı konmuş. Burada bir deri parça var. Şu malzemenin de ben çok hafif olduğunu görüyorum. Focal marka ses sistemi var. Çok güzel bir işçilik görüyorum. Bakın size bahsettiğim koltuk sadece 13 kilogram ağırlığında deri. Alpine yazısı burada var. Sabelt koltuk markasının üreticisinin adı. Ve bakın şuradaki girişlere dikkat ederseniz ne kadar şık bir detay var. Burada da bir bayrak var.
İçine bakalım. Bir spor otomobil bu ve spor otomobilin DNA'sına sahip olan bir küçük bir direksiyon simidi, iyi bir oturma pozisyonu. Bakın şuraya dikkat edin. Vites seçimi 7 ileri Getrag ıslak şanzımana sahip bu araç. Manuel butonlar, küçük bir ekran, güncel diğer sıradan standart otomobillere göre bakılacak olursa daha küçük bir ekran var. Şurada <clears throat> USB girişleri var ve camlar buradan açılabiliyor. Start stop, otomobil buradan çalıştırılıyor. Burada küçük bir kol dayamanın altında bir göz var. Küçük bir eşya koyabilmek için. Ve bakın Focal. Şurada ses sisteminin speaker'ını görebilirsiniz. Şurada. Havalandırma kanalları yine sportif tasarıma uygun bir şekilde. Manuel bir koltuk bu. Fakat ısıtma var. Bel ayarı da sırt ayarı da manuel olarak yapılmakta. Fakat gerçekten çok iyi çalışıyor. Parmağımla bile bakın çalıştırabiliyorum. C sütunu otomobilin çok şık. Şöyle size göstermeye devam edeyim. Şuradan itibaren otomobilin bence şöyle gösterebileceğimi düşünüyorum. En şık taraflarından biri. Bakın şu detaya dikkat edin. Tasarım, yani gövdenin şu gelişi, arka tasarım ve Alpine yazısı yine bu şekilde burada. Bu GT modeli. Şu arka camın gelişi de hem sportif rüzgar akışına uygun hem de görsel olarak çok hoş bir tasarıma sahip. Lüks sayılabilecek bir motoru var. 4 silindir. 1.8 litre turbo motor bu. Ve işte 300 beygir gücünde daha performanslı modeller, yeni modeller bu şekilde Türkiye'ye geliyor olacak. Ağırlık merkezi çok önemlidir bu tip otomobillerde. 44 önde, arkada 56, oldukça dengeli bir sürüşe imkan veren arkadan itişli bir spor otomobil bu. Motor burada. Motor sesini bir duyalım. Ben size bir aracı çalıştırayım.
Kükrüyor adeta. Yani küçük bir motorun, turbo motorun sportif küçük bir otomobili, küçük bir sportif otomobile ne kadar büyük bir performans verebildiğini ortaya koyan bir örnek. Zaten geçmişteki geleneklerine baktığımız 1960-70'lerde katıldığı sonraki yarışlarda da otomobil teknik üstünlükleriyle çok daha fazla tanınan ve bilinen markalarla rekabet etti ve ciddi neticeler aldı. İki tane bagaj alanı var. Biri önde, diğeri arkada. Motor arkada, arka kısma doğru yerleştirildiği için böyle bir avantaj var. Yani yer kazanılabiliyor ama tabii mütevazı bir, küçük bir otomobil bu. Büyük bir otomobil değil, tek kapılı bir araç. Dolayısıyla bu uzunluktaki bir araçtan, bu hacimdeki bir araçtan bu kadar bagaj alanı çıkar. Bunu da normal karşılamak lazım. Biraz yaklaşarak göstereyim. Bir seyahat çantası bence orta büyüklükte bir valiz buna sığar veya iki tane küçük kabin ölçülerinde bagajın sığacağını tahmin ediyorum. Tabii biraz da doğru yerleştirmeyi başarmak lazım. Ama yani hiç fena değil bence bagaj alanı bakıldığı zaman. İki tane amortisörlü bakın kol var burada. Onu göstereyim. Arkaya doğru gidelim ve arkadaki size daha küçük olan bagaj alanını göstereyim. Buraya da yani hiç fena değil. Ben sadece böyle bilgisayar el çantası falan gibi bir şey mi acaba o konur diyordum ama bence yeterli. Bu sınıf için yeterli bir alan var. Arka tarafta da bakın şöyle göstereyim size. Böyle bir bagaj alanı var. Evet. Kapatalım. Küçük bir kapak, küçük bir bagaj kapağı. Güzel de kapanıyor. Ben çok beğendim tasarımını gerçekten. Çok insanda heyecan uyandıran, yani seyahat etme isteği uyandıran bir otomobil bu bence. Spor otomobillerde ve diğer bütün otomobillerde sıfırdan 100 kilometre hızlanma değeri önemlidir. Merak edilen ve insanların da işte benim otomobilim sıfırdan 100'e şu kadar saniyede hızlanıyor dedikleri bir şeydir. Ama bakın benim en az bunun kadar önemsediğim şey ne biliyor musunuz? Yaklaşalım, bir daha göstereyim. Daha önce gösterdim ama şu. Kaç metrede duruyorsunuz sevgili arkadaşlar, bu çok önemli bir şey. Hızlanmak büyük bir problem değil. Önemli, önemsiz demiyorum, küçümsemiyorum. Çok da önemli bir kriterdir ama kaç saniye, kaç metrede duruyorsunuz? Dolayısıyla iyi bir fren mekanizmasına sahip misiniz? Bu otomobilin frenleri de iddialı. Onu hemen söyleyeyim.
Şimdi Alpine biliyorsunuz aracın markası. Renault grubu içinde Alpine ne demek? Alpler. Yani Alplerden geliyor. Dolayısıyla bir yani dağlardan gelen Alpler nasıl bir yani hem yüksek Avrupa'nın yüksek dağları hem de virajlı yollar, keskin virajlar, dolayısıyla sürüş dinamiğine atıfta bulunan bir gelenek ve adını da oradan alan bir marka. Az önce bahsettiğim fren diskleri 320 mm. Bu arada Brembo az önce göstermiştim. Onun ölçüsünü size hatırlatmış olayım tekrar. Aracın son hızından bahsedeceğim. 250 kilometre olduğunu hatırlatmak istiyorum. Fakat bir takım kitlerle bu yani maksimum daha da hızlı gitmek istiyorum mümkünse derseniz 275 kilometreye kadar, 275 kilometre, yani bu böyle bir otomobilde oldukça iddialı ama tabii ki yani bunu hiç söylemeye gerek yok. Böyle otomobilleri alan insanlar eminim ki trafik kurallarına riayet edeceklerdir, uyacaklardır. Çünkü yani hızlanmak demek insanların kendi hayatınızı, araçtakilerin hayatını veya yollardaki diğer insanların hayatını tehlikeye atmak demek değildir. Keyif almak, ara hızlanmalarla keyif almak belki de. Son hız yapabileceğimiz noktalarda değiliz. O yüzden gerçek trafik koşullarında bu aracı kullandığımız zaman trafik kurallarına uymamız lazım. Ama tabii ki bir pist kiralayabilirsiniz. Günün belli bir saatinde orada aracınızın teknik özelliklerini sınayabilirsiniz. Ona hiç şüphe yok. Lütfen siz eminim ki benim yayınlarımı, benim kanalımı izleyen insanlar bu konuda çok duyarlılar ve dikkatliler. Ona hiç şüphem yok ama ben yine de bir parantez içinde bu sorumluluk duygumu sizlerle paylaşmak istedim. İçine tekrar bir bakalım. Bilmiyorum yani bu renk de çok güzel gerçekten. Mavi lansman rengi demiştim ama ben bu turuncuyu da çok beğeniyorum. Ben acaba böyle bir otomobil satın alsaydım ne alırdım? Ben turuncu alırdım. Turuncuyu çok beğeniyorum. Turuncunun pozitif bir enerji etkisi var. Hadi bir parantez içinde bilgi daha vereyim. Turuncunun bu etkisinden ötürü seçim kampanyalarında dünyadaki birçok ülkede liderlerin seçim kampanyalarını yaparken turuncu renkteki flamaları ve böyle posterleri kullanırlar. O yüzden böyle insanın enerjisini arttıran, neşesini arttıran bir renk. Tabii böyle dağ yollarında kullanırken de, virajlı yollarda kullanırken çok şık olacaktır. Ben doğrusunu söylemek gerekirse gerek tasarım özellikleriyle gerekse teknolojileriyle bu aracı çok önemli buluyorum ve iyi ki Türkiye'deki bu geniş otomobil pazarında bu otomobil de bu araç da Türkiye'ye geldi diye doğrusu seviniyorum. Yani bir önemli bir seçenektir. İtalyanlar, Almanlar, İngilizler ve daha başka Japonlar tabii, bir de Japon geleneği var spor otomobillerinde. Onlar vardı. Bir de bunların arasına şimdi Fransızlar, Alpine katılmış oldu. Otomobilin eğer anahtarını merak ediyorsanız size göstereyim.
Şu şekilde bir yedek anahtarı var. Kart diyelim daha doğrusu ama anahtar fonksiyonlarına sahip. Belki tanımış olabilirsiniz. Buna benzer bir başka markanın da biliyorsunuz anahtarları böyle. Renault grubunun anahtarları bu şekilde. Alpine'de de bu kart sistemi kullanılmış. Şimdi ben size motoru çalıştırırken buradaki görselliği de bir göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok hoş. Siz bakın şuraya dikkat edin. Şöyle biraz yaklaşalım. Biraz daha şöyle gelerek bakın direksiyon altından belki size gösterebilirim. Bir dakika şu şekilde. Bakın bu göstergeye dikkat edin. Yine orada Fransız bayrağına atıfta bulunuyor. Aslında bir taraftan tabii kırmızılar, maviler doğal olarak olması gereken şeyler var ama böyle bir trend tasarım da oluşturmuş vaziyette. Biraz sesi duyalım. Şuraya dikkat edin. Göstergeyi. Evet. Klimada buradan manuel dokunarak, hissederek. Ben böyle düğmeleri biliyorsunuz çok seviyorum. Klasik düğmeler sportif otomobillere de tabii çok yakışıyor. Bakın burada kullanılan malzemeye de dikkat edin. Güzel, kaliteli bir işçilik ve malzeme seçimi var. Ve tabii oturma pozisyonu doğal olarak yani görüş açısından bakıldığı zaman bakılacak olursa biraz alçak bir oturma pozisyonuna sahip otomobil, araç ama bunu da çok normal karşılamak lazım. Nihayetinde bu bir spor otomobil. Şu silecekleri bir çalıştıracağım. Bakın. Evet, biraz dışarıda buzlanma da olduğu için tam çözemedim ama şurada kol bu şekilde burada. Aydınlatma kolları da burada. Ayna ayarları da buraya manuel olarak yerleştirilmiş. Direksiyon ayarı var. Şurada direksiyon ayarı manuel olarak. Bakın şu kolu görüyor musunuz? Süspansiyon sistemi de ön ve arkada bağımsız süspansiyonlar, salıncaklar var. Ve dolayısıyla bu da aracın daha stabil, daha istikrarlı bir şekilde yol almasını ve viraj dönmesini, hareket etmesini, dinamizmini kolaylaştıran ve öne çıkaran faktörler arasında. Kompakt ölçülerde zaten siz de bakın dikkat ederseniz görüyorsunuz. Otomobil ölçüleri itibariyle proportions İngilizce ifadesiyle ön tasarım, arka tasarım ve yan profilden bakıldığı zaman çok dengeli bir mimariye, mühendislik planlamasına, tasarıma sahip olması sebebiyle şık görünüyor, güzel görünüyor ve çok çekici görünüyor. Lütfen bu videonun altına yorumlara görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Ben Hakan Çelik, Uludağ'dan, güzel bir ortamdan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.